İçel gündeminden herkese merhabalar. Günün öne çıkan haber gelişmeleriyle sizlerle birlikteyiz. Mersin'le başlayacağız. Gülnar'a gideceğiz. Mersin'in Gülnar ilçesinde dün sabah saat yedi sularında maalesef bir yangın çıkmıştı. Dün bayağı bir çalışma vardı. Bir türlü söndürülemiyordu. Neyse ki bugün öğle saatlerinde yangın tamamen kontrol altına alındı ve söndürme çalışmaları, soğutma çalışmaları daha doğrusu devam ediyor.
Kıymetli basın mensupları, dün sabah sıfır yedi on üç saatinde, saatlerinden itibaren Mersin ili Gülnar ilçesi Karadere mevkii Büyük Eceli mahallesinde başlayan orman yangını bugün bu saat itibariyle kontrol altına alınmıştır.
Mersin'in Gülnar ilçesine bağlı Karadere mevkiinde dün sabah saatlerinde başlayan, daha sonra Silifke ilçesine bağlı Hırmanlı mahallesine sıçrayan yangın ikinci gününde kontrol altına alındı. Yangına sekiz yüz elli personel, on bir uçak, yirmi dokuz helikopter ve yüz otuz sekiz arazözle müdahale edilirken üç yüz üç hanedeki yedi yüz doksan kişi de tahliye edildi. Yangına ayrıca gece görüş ve uçuş sistemli üç helikopter de müdahale etmişti. Yaklaşık yirmi dört saat sonra yapılan son dakika açıklamasına göre yangın kontrol altına alındı. Toplamda ise bin yirmi beş kişinin tahliye edildiği açıklandı.
Tabii bu konuda vatandaşlarımız da sağ olsunlar bizlerle yakın işbirliği e, gerçekleştiler, yakın bir işbirliği içerisinde oldular. E, mahallelerimize yakın noktalardayken tedbiren e, bin civarında vatandaşımızı tahliye etmek durumunda kalmıştık ama yangının kontrol altına alınmasıyla birlikte şu anda mahallelerimizde de yaşam normalleşmiş oldu. Şu anda herhangi bir misafir ettiğimiz vatandaşımız pansiyonlarda vesaire bulunmamaktadır. E, yerleşim yerlerinde e, çok şükür evlerde, konutlarda bir zayiat e, söz konusu e, değil. E, biliyorsunuz e, ormanın ilk e, yangının başladığı e, dakikalarda e, ekiplerimiz yoğunlaştılar. Belki rüzgarın etkisiyle biraz genişledi ama e, koordinasyon içerisinde e, orman teşkilatımız, afat birimleri, U M K birimleri, e, gene e, itfaiye birimleri hep birlikte e, alanda gece saatleri de dahil kesintisiz bir şekilde bu mücadele e, devam etti. Ben özellikle Sayın Bakan Yardımcımızın şahsında Orman Genel Müdürlüğümüze, Tarım Orman Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza, bütün afat e, yönetim merkezindeki paydaş kurumlarımıza, çalışma gruplarımıza teşekkür ediyorum.
Evet, iki gündür neredeyse bu ekranlarda da gün boyu sizlere yangınla ilgili en doğru bilgileri, en doğru görüntüleri vermeye çalıştık. Neyse ki çok şükür yangın kontrol altına alındı. Hani geçen sene yine bu zamanlarda çok daha dehşetli bir dönemden geçmişti Mersin. Gülnar'la başlamıştı, aman dikkat denilmişti. Bir anlık Ee, yine aynısı olur mu düşüncesi hakimdi ama neyse ki e, görevlilerin hepsi, birazdan yine haberimizde izleyeceğiz. E, inanılmaz bir çalışmayla yangını kontrol altına alındığı açıklandı. E, çok şükür diyoruz, hani en azından cana gelen bir durum söz konusu değil. Yangınla devam ediyoruz. Gülnar'daki yangına Mersin İl Jandarma Komutanlığı da tam destek verdi.
Mersin'in Gülnar ilçesi Büyükeceli Mahallesi'nde yedi Eylül iki bin yirmi iki günü başlayan ve yaklaşık yirmi dört saat sonra kontrol altına alınan orman yangınına Mersin İl Jandarma Komutanlığı teknik imkan ve olanaklarının yanı sıra komando, asayiş ve trafik ekipleriyle destek verdi. Bölgedeki çalışmalara destek veren jandarma ekipleri Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında tahliye ve yerleştirme görevini yürütüyor. Jandarma ekipleri yangın bölgesindeki vatandaşlara yardım ederken boşaltılan mahallelerdeki hayvanları da tahliye etmek için büyük bir gayret gösterdi.
Yangın haberleriyle devam ediyoruz. Tabii e, Gülnar'daki bu yangın çok büyük bir alana sıçradı. Şimdi haberimizde de izleyeceğiz. Burada bir de rakam veriliyor. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer de Gülnar'daydı. Olay yerinden konuştu.
Mersin'in Gülnar ilçesine bağlı Karadere mevkiinde dün sabah saatlerinde başlayan yangın ikinci gününde kontrol altına alındı. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer de yangın bölgesine giderek durum tespiti yaparken açıklamalarda bulundu.
Ormana bağlı bir araç, arazöz bir kaza söz konusu oldu. Çok şükür ki ölümlü bir kaza değil. Yaralanmalar oldu. Personellere acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii insan hayatı kaybolmadı ama can kaybı yok diyemeyiz. Çünkü ağaç da bir canlı. İçindeki börtü böcek hayvanlar da her biri birer canlı. Dolayısıyla üzüntü verici bir durum. Evet. Mersin e, orman bölgesi. Mersin coğrafyasının biliyorsunuz yüz ölçümünün yarısı e, ormanlardan oluşuyor. Önemli bir e, saha, orman sahası ve sıcak bir bölge. Yazları sıcak ve kurak olan bir bölge. Yangın ihtimalinin çok e, yüksek olduğu bir bölgelerin başında geliyor. Yangın da geniş bir alanda, fena bir alan değil. Yaklaşık iki bin altı yüz hektar, yani yirmi altı bin dönüm, yirmi altı kilometre karelik bir alanda uydu görüntülerinden edindiğim e, bilgileri aktarıyorum. Tüm e, Mersin'imize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Çalışanların emeğine, yüreğine sağlık.
Evet, e, Vahap Seçer'in verdiği rakam korkunç bir rakam. yirmi altı bin dönümden bahsediliyor. Gerçekten hani bunu futbol sahası olarak ele aldığımızda kaç bin adet futbol sahası yaptığını hesaplamak gerekiyor. Şimdi Mersin merkeze dönelim. E, Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Baki Şimşek ve il ilçe teşkilatları da Mersin Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Tabii ilk etapta konu Gülnar yangınıydı.
Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Baki Şimşek, Milliyetçi Hareket Partisi Akdeniz İlçe Başkanı Mehmet Göverçili, Milliyetçi Hareket Partisi Tarsus İlçe Başkanı Mehmet Çelik ve Milliyetçi Hareket Partisi Akdeniz Yönetim Kurulu üyeleri Mersin Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek Başkan Rüstem Kayatepe ile bir araya geldi. Mersin Milletvekili Baki Şimşek, Gülnar'daki yangın nedeniyle üzgün olduğunu belirtirken gündeme dair açıklamalarda bulundu.
İl Başkanımız yangın dolayısıyla sabah erken saatlerde yangın bölgesine geçti. Birazdan biz de yangın bölgesine geçeceğiz. Tabii sadece ağaçlarımız, evlerimiz, barklarımız, hayvanlarımız yanmıyor. O doğadaki bütün doğal hayat sona eriyor. Acımız, üzüntümüz büyük. Geçen yılda aynı bölgede ciddi yangınlar olmuştu. Daha önceki yıllarda da o bölgede çok ciddi yangınlar oldu. Mersin'in ciğerleri yanıyor. Devlet bütün imkanlarını seferber etti. Ben dünden itibaren bölgeyle telefonla irtibat halindeyiz. Tabii ülke gündemi, ittifaklar, e, siyasette sıcak. Biz geçtiğimiz pazar gün itibariyle e, liderimizin talimatıyla Sivas'taki ilk mitingimizi gerçekleştirdik. Kararımız net, adayımız Erdoğan diye ilk mitingimizi yaptık. Cumhur İttifakı olarak zaten bir buçuk yıldır istikrarlı bir şekilde ne yapacağımızı bilerek, atacağımız adımları hesaplayarak yolumuza devam ediyoruz. Biz hep işimiz Mersin, gücümüz Mersin diyoruz. Mersin'in birlik beraberliğini her şeyin üstesinden e, görüyoruz. Huzurunu her şeyin her şeyden daha önemli görüyoruz. E, temennimiz Mersin'in hak ettiği yere gelmesi. Biz bu noktada ben üçüncü dönem Mersin Milletvekili olarak Mersinli hemşehrilerime hizmet vermeye çalışıyorum. Her zaman bu duygu ve düşüncelerle hareket ettik. Bundan sonra da aynı, aynı duygu ve düşüncelerle hem Mersin'imize hem ülkemize e, hizmet etmeye çalışacağız. Çalışmalarımıza bu yönde devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, işimiz Mersin, gücümüz Mersin dedi Sayın Milletvekilimiz Baki Şimşek. Şimdi Antalya'ya gideceğiz. Antalya'nın Alanya ilçesinde de sabah saatlerinde bir orman yangını meydana geldi. Neyse ki büyümeden kontrol altına alındı.
Antalya'nın Alanya ilçesi Beldibi mahallesinde sabah saatlerinde orman yangını başladı. Bölgedeki vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda orman ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Çok sayıda ekibin havadan ve karadan sürdürdüğü çalışmalar neticesinde yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Orman yangınına altı yangın söndürme uçağı, iki yangın söndürme helikopteri, bir keşif helikopteri, on üç arazöz, dört su tankeri, iki ilk müdahale aracı ve iki iş makinesi bölgede çalışmalara destek verdiği öğrenildi. Bölgedeki rüzgar ara ara şiddetini arttırırken bölgedeki soğutma çalışmaları devam ediyor.
Şimdi Mersin'e dönüyoruz. Mersin'in Akdeniz Belediyesi'nin en büyük projem dediği TOKİ'ye geçeceğiz. Ee, Kayseri'de de bir ödül almıştı. Gerçekten çok büyük ve önemli bir proje. Deprem bölgesi olan ülkemizde ve Mersin'imizde önemli bir proje diyebiliriz. Tabii artık çalışmalarda sona gelindi. Ee, Çay Mahallesi'nde artık o çalışmalar neredeyse bitmiş durumda. Bir aile de örnek bir apartmanı, daha doğrusu örnek bir daireyi gezdi ve mutluluklarını dile getirdi.
Akdeniz Belediye Başkanı Muhammed Mustafa Gültak'ın girişimleri sonucu Toplu Konut İdaresi tarafından Çay Mahallesi'nde başlayan yerinde kentsel dönüşüm projesi kapsamındaki daireler ve çevredeki donatılar tamamlandı. Doğalgazlı toplam dört yüz on beş daire, otuz altı dükkan, sekiz dükkanlı ticaret merkezi ile caminin olduğu alanda kura çekimi yakında yapılacak. Çay Mahallesi'nde yaşayan Eren ailesi kura öncesi örnek dairelerini ve proje alanındaki park ve yeşil alanları gezdi.
Etrafımızda da peyzaj çalışması da var. Onda da bir problem yok. Sadece oradan tek eksi burada bir oda daha eksik.
Dairelerini çok beğendiklerini dile getiren Eren ailesinin fertleri taşınmak için sabırsızlandıklarını söyledi.
Örnek daireleri gezdim, gördüm, beğendim. Güzel. E, Mersin olarak daha böyle bir şey görmedim. Dedim, Allah herkese hayırlı uğurlu etsin.
Ben Sinem Eren. Ben kendi evimde çok zorluk çekiyordum. Soba ile şeyle doğru. Mahalledeki kadınları sesleniyorum. Buyurun gelin. Çok memnun oldum.
Burası çok güzel bir yer. Ee, bizim mahalle çok mesela e, hiçbir yerde park parklar var. Hep, hep eski, kırık, e, çöpler dolu. Burası çok güzel.
Eskiye göre çok güzel olmuş. Eee, mesela önceki parklar kırık dökük, eee, nerede olduğu belli değil. Kardeşlerimizi mesela aklımız dışarıda kalıyordu. Burada gözümüzün önünde. Görebiliriz her yerden onları. Başka dışarıdan insanlar gelemez yani illaki öyle düşünüyorum. Onun dışında yani bence gayet güzel tasarlanmış.
Her açıdan tam bir ailenin yaşayabileceği bir ortam diyebilirim.
Çevre düzenlemesi vesaire hepsi güzel. Oradaki zorlukların en büyüğü zaten ısınmaydı. Burada öyle bir sıkıntı olmayacak. Daha temiz, daha düzenli olacak.
Güzel bir söz var hani, deprem öldürmez, tedbirsizlik öldürür diye. Tabii olaya, yani bu projeye sadece deprem anlamında bakamayız. Ee, insan olarak güzel bir şekilde yaşamakta hepimizin hakkı. O yüzden önemli güzel bir proje, tebrik ediyoruz Akdeniz Belediyesi'ni. Umuyoruz Mersin'in <clears throat> özür diliyorum birçok bölgesi de ihtiyacı var bu projeye ve gerçekleşir diyelim. Şimdi Mersin'e devam ediyoruz. Mersin Emniyeti de önemli bir operasyon gerçekleştirdi. Tütün fabrikasına baskın düzenledi.
Mersin'de bir tütün fabrikasına gerçekleştirilen operasyonda çok miktarda mükerrer olduğu değerlendirilen sigara bandrolü ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre bir istihbaratı değerlendiren Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri merkezdeki bir tütün fabrikasına operasyon düzenledi. Fabrikada yapılan aramada iki bin yedi yüz otuz kilogram mükerrer tütün ve alkol piyasası düzenleme kurumu bandrollü sigara tütünü ile üç yüz kırk adet mükerrer olduğu değerlendirilen bandrol ele geçirildi.
Eski bandrollerden.
Bandrol eski.
Tablo tane.
Mersin'e devam ediyoruz. Merek diyeceğiz. Yani Mersin Ekmek Fabrikası'nı konuşacağız. Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından desteklenen Mersin Ekmek Fabrikası yeniden faaliyete geçti. Günde seksen bin ekmek üretiliyor. Tanesi iki buçuk T L.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Merek Halk Ekmek Fabrikası kısa süren bir bakım ve yenileme çalışmasının ardından Mersinliler için sağlıklı ve Türkiye'nin en ucuz ekmeğini yeniden üretmeye başladı. Üretim kapasitesi de arttırılan fabrikada tamamen hijyenik koşullarda üretilen günlük seksen beş bin ekmek dört merkez ilçede bulunan kırk üç halk ekmek büfesinde iki buçuk liradan vatandaşlara ulaştırılıyor.
Makinalarımızın ağır bakım ihtiyaçları olduğunu tespit etmiş olduk. Biz de daha istikrarlı ve daha süreçte bu süreçte ekmeğe aksaklık yaşamaması için bakım onarıma girdik. Kısa bir süre sonra tekrar hizmete açmış bulunmaktayız. Şu an seksen seksen beş bin ekmeğe tekabül edecek bir üretim yapmaktayız. Tabii ki bu süreci biraz daha hızlandırıp daha farklı, daha yüksek kapasitede de ekmek üretmeyi düşünüyoruz.
Şimdi Antalya'ya gideceğiz. Antalya turistik bir bölge. E, zaman zaman o bölgede turist kaza haberleri de ekranlara taşıyoruz. Yine e, bir turist kafilesini taşıyan bir minibüs önce lastiği patlıyor. E, kenara çekmek isterken bir tırla çarpışıyor. Dört Çek turist yaralandı.
Antalya'nın Manavgat ilçesinde tur minibüsüne kamyonun arkadan çarpması sonucu araçların hurdaya döndüğü kazada Çekya vatandaşı dört turist yaralandı. Yaralılar yüz on iki sağlık ekibinin olay yerindeki müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazanın ardından Köprülü Kavşak'ta trafik uzun süre tek şeritten kontrollü olarak sağlanırken vinçle kaldırılmasının ardından trafik normale döndü. Kazanın lastiği patlayan minibüsün sürücüsünün aracı yolun sağına çektiği sırada meydana geldiği bildirildi.
Şimdi Adana'ya gideceğiz. Bu ekranlarda son bir ay içerisinde Adana'daki o sulama kanalları ile ilgili maalesef hep ölüm haberleri yapıyorduk. Ee, bütün tedbirlerin alınmasına rağmen bir şekilde bu ölümlerin önüne geçilemiyordu. Yine bir sulama kanalı haberi gelecek ama neyse ki bu kez ölüm yok.
Adana'da kontrolden çıkan hafif ticari araç sulama kanalına düştü. Kazada sürücü hafif şekilde yaralandı. Kaza Seyhan ilçesine bağlı Yeşiloba Mahallesi Tekel Caddesi'nde meydana geldi. Alınan bilgiye göre otuz dokuz yaşındaki sürücü kullandığı aracın kontrolünü kaybetti. Kontrolden çıkan araç atık sulama kanalına devrildi. Kazayı gören vatandaşlar durumu sağlık, itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. İtfaiye araçta sıkışan sürücüyü çıkartarak ambulansa bindirdi. Yaralı sürücü Adana Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı.
Tabii e, haber bültenine yangın haberleriyle başladık maalesef ama neyse ki kontrol altına alınmıştı. E, kaza haberleri dedik, e, operasyon haberleri dedik. Şimdi güzel bir haberle de yayınımızı kapatalım. En azından haber bültenini bitirelim. E, içli köfte diyeceğiz. Malumunuz içli köfte herhalde sevmeyeniniz yoktur ama genelde e, vatandaşlar tarafından haşlanmış ya da yağda kızartılmış olarak biliniyor. Adana'da ise bir lokanta sahibi e, bir değişiklik yapmak istemiş ve e, mangalda içli köfte ticaretine başlamış, taleplere yetişemiyor.
Adana'da mangalda pişirilen içli köfte Türkiye'nin dört bir yanından lezzet severlerin ilgisini çekiyor. Yüreğir ilçesinde kebapçılık yapan Fatih Cavlak, kentin tescilli lezzeti haşlanmış içli köftenin mideyi şişirmesi nedeniyle mangalda pişirmeyi denedi. Üzerinde bazı yeşillikler, yağ ve baharat içeren özel bir sos hazırlayarak servis eden Cavlak, müşterilerden tam not aldı.
Öte yandan Cavlak, içli köftenin porsiyonda dört tane olduğunu ve fiyatının yüz lira olduğunu söyledi.
Bu içli köfte normalde haşlama olur. Bizim Araplarda haşlanarak yenir. Ben bunun diğer versiyonunu deneyim dedim yani belki daha fazla yiyebiliriz diyerek de, çünkü burgulu suya emince köfte şişer. Mangalda denedim, yirmi otuz tane pişirdim, müşterilerime ikram ettim. Ben de yedim. Çok harika oldu. Herkes de çok beğendi. Ee, çok şükür şimdi onu da yetiştiremiyoruz zaten. Türkiye'nin her ilinde talep var. Bugün mesela öğleden sonra İstanbul'a göndereceğim. İzmir'e gönderiyoruz. E, me- mekanlar var. Oraya gönderiyoruz. Bir tabak köfte sosu.
İçel gündemi spor gelişmeleriyle devam ediyor. Tabii spor haberlerine geçeceğiz ama az önce izlediğimiz içli köfte haberinde e, kendi adıma söyleyeyim. Haşlanmış içli köfte olarak sekiz adet bir oturuşta yediğimi biliyorum. Tabii e, bulgur haşlanmadan dolayı vücudu şişiriyor ama e, az önceki haberimizde tanesi yirmi beş T L dedi. sekiz tane yemeğe kalksak iki yüz T L yapıyor. Yani gerçekten bu maliyeti karşılamak oldukça zor gibi görünüyor. Buradan da bir seslenmiş olalım. Maliyeti biraz daha düşürürlerse Mersin'den de talep artacaktır diyelim. Evet, şimdi spor haberleriyle devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi diyeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç birinci hafta karşılaşmalar oynandı. Sürpriz sonuçlar da vardı. Son şampiyon Real Madrid ise rakibine İskoçya'da acımadı.
Şampiyonlar Ligi'nde iki bin yirmi iki yirmi üç grup maçları oynanan ilk maçlarla sona erdi. Son şampiyon Real Madrid deplasmanda İskoç ekibi Setli'yi üç sıfır yenerken İngiliz temsilcisi Chelsea deplasmanda Dinamo Moskova'ya bir sıfır yenilerek büyük şok yaşadı. İlk haftanın önemli maçlarındaysa Napoli Liverpool'u dört bir ile dağıtırken Bayern Münih deplasmanda Inter'i iki sıfır yendi. Paris Saint-Germain ise evinde Juventus'u iki bir yendi. Diğer maçlardaysa alınan sonuçlar şöyle: Ajax dört, Rangers sıfır, Atletico Madrid iki, Porto bir, Bruges bir, Leverkusen sıfır, Barcelona beş, Victoria Pilsen bir, Frankfurt sıfır, Lisbon üç, Tottenham iki, Marsilya sıfır, Salzburg bir, Milan bir, Leipzig bir, Shakhtar Donetsk dört, Dortmund üç, Kopenhag sıfır, Sevilla sıfır, Manchester City dört, Benfica iki, Maccabi Haifa bir.
Bölgesel lig diyeceğiz. Bölgesel Amatör Lig'de de iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu başlayacak. Fikstür çekimi gerçekleşti. iki Ekim'de Mersin derbisi var.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Bölgesel Amatör Lig yedinci grupta mücadele edecek takımlarımızın fikstürü belli oldu. Ligin ilk maçında derbi heyecanı yaşanacak. Silifke Belediyespor'la Homurlu bin dokuz yüz elli bir takımı iki Ekim tarihinde Silifke Şehir Stadı'nda karşı karşıya gelecek. Geçtiğimiz günlerde ise bu iki takım Mersin'de hazırlık maçında karşı karşıya gelmiş ve Silifke karşılaşmayı dört bir kazanmıştı. Diğer temsilcimiz Anamur Spor'sa Osmaniye temsilcisi Bahçe Spor'la deplasmanda karşılaşacak.
iki Ekim'de Silifke Belediyespor'la Homurlu bin dokuz yüz elli bir karşı karşıya gelecek ki Homurlu bin dokuz yüz elli bir bir köy takımı ve tarihinde ilk kez bir bölgesel lig maçına çıkacak. Gol kralı Osman Göçmüş'ü izlemek büyük bir keyif olacak diyelim. Bütün takımlarımıza tabii ki başarılar umuyoruz. En azından Anamur Belediyespor, Silifke Belediyespor ve Homurlu'dan en azından biri e, bu sezon üçüncü lige adını yazdıran taraf olur diyelim. Şimdi Ersin Aka diyeceğiz. Mersin İdman Yurdu. E, resmi adıyla Yeni Mersin İdman Yurdu Anonim Şirketi Teknik Direktörü Ersin Aka e, Amasya Spor galibiyeti sonrası açıklamalarda bulundu.
Üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Yeni Mersin İdman Yurdu, Ağrı bin dokuz yüz yetmiş spor maçı hazırlıklarına kendi tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Teknik direktör Ersin Aka yönetiminde gerçekleşen idmanda sakatlığı devam eden Muğdat Çelik dışında tüm kadro yer aldı. Amasya Spor'u iki bir mağlup ederek sezona üç puanla başlayan Kırmızı Lacivertli ekipte teknik direktör Ersin Aka açıklamalarda bulundu. İlk olarak Amasya Spor maçını değerlendiren Aka, eksiklerimiz var. Ligin ilk haftası eksikleriniz olmasa bile her zaman zor geçer. Çünkü takımdaki oyuncular henüz birbirleriyle oynamaya alışmamışlardır. Biz ofansif futbolu benimseyen bir sistem takımı olacağız, dedi. Pazar günü deplasmanda oynanacak Ağrı maçıyla ilgili de konuşan Aka, takım olarak Amasya maçını geride bıraktık. Önümüzde bir Ağrı maçı var ve bizim için zor bir maç olacak diye konuştu. Yeni Mersin İdman Yurdu'yla Ağrı bin dokuz yüz yetmiş Spor arasında oynanacak müsabaka Pazar günü saat on beş otuzda başlayacak.
Evet, bu haberle birlikte İçel gündeminin de sonuna gelmiş olduk. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.